Hi.
Hi. <laughs> Thank you.
Welcome. Where are you from diyor.
Şimdi
Sen thank you diyor.
welcome dedi.
Ne demedik
Ha, ayrıca videoyu alıyorum. <laughs> Allah'ım ya.
Danla diyor.
<laughs>
Niye bunları çekiyor acaba diyor.
Daha başlamadı.
Salak salak oturuyor.
Herkese Marakeş'ten merhaba. Bugün Marakeş'e geldik. Marakeş'te üç gece kalacağız. Otelimize şimdi geldik. Otelimiz çok güzel. Burada da biz e, Riyad'da kalmayı tercih ettik. Biliyorsunuz Fas'ın en eski, en tarihini yansıtan evlerine Riyad adı veriliyor. Ben şimdi size oteli göstereceğim. Sonrasında da kahvaltı yapacağız. Hadi. Bir ortasında havuzu mevcut. Bu şekilde oturma alanları var. Hi. <laughs> Bizim için kahvaltı hazırlıyorlar. Üst katlar ise bu şekilde. Şimdi size kaldığım odayı göstereceğim. Ben çok beğendim. Bakalım siz beğenecek misiniz? Ta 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 tam. Bu şekilde. <laughs> Çok tatlı değil mi? Ben e, bu riyadların tuvaletlerine bayıldım. Dekorasyona bakar mısınız? Çok güzel. Beğendiniz mi? Yorumlarınızı bekliyorum. Hop çıkıyorsunuz. Karşınızda ortak alan. Ve en üst katta e, teras katı oluyor. Orada havuzu, oturma alanları, güneşlenme yerleri hepsi mevcut. Kahvaltımızı yapalım. Burada kahvaltı kültürleri çok da farklı değil. Bazlama ekmekleri ve katmerleri aslında var. Onlara reçel ya da tereyağı sürüp bu şekilde tüketiyorlar. Peynir kültürleri yok burada. Çok fazla bir peynir çeşidi ya da hiç peynir görmedim açıkçası. Portakal suları çok güzel. Yani çok lezzetli, çok farklı. Buraya gelirseniz mutlaka portakal suyu için. Ben günde üç bardak, dört bardak <laughs> mutlaka içtim. Ee, portakal suyu ve kahve ile birlikte sunumlarını yapıyorlar. Çok da güler yüzlüler ve ayrıca Türkleri çok seviyorlar. Türk dizilerini çok seviyorlar. Ee, Galatasaray'ı çok seviyorlar. Biz sıcak davranınca onlar da bize sıcak davranıyor. Fakat sokakta sizinle muhatap olmak isteyen çok fazla kişi oluyor. Sizi gezdirmek, sonrasında karşılığında para almak isteyenler çok oluyor. Hatta bazı vloglarda şey duydum. Em, fotoğraf çekerken beni çektin, bana para vermek zorundasın diyenleri duydum. Ama ben bununla hiç karşılaşmadım. Hadi kahvaltımızı yapalım. Ben size kahvaltıyı biraz çekeceğim.
Baştan selamlar. Şu an Bahiya Sarayı'ndayız. Girişte ticket alıyoruz. yetmiş dirhem giriş kişi başı. Burası on dokuzuncu yüzyıl ve yirminci yüzyılda iki etaplı olarak inşa edilmiş. Fas İslam aleminin önemli bir yapısı. İçerisi birazdan çekeceğim. Çok güzel bahçe ve havuzlarla süslüymüş. Mimarisi de çok güzel. Şu an girişindeyim ben. Girişi de çok güzel böyle ağaçlarla süslenmiş. Güzel bir girişi var. İçeriye girelim. Biraz içeriği gezelim. Bahiya Sarayı'nın şu an içerisindeyim. Tam ortasında küçük bir havuzu ve avlusu var. Yerler bile çok güzel işlenmiş. Yapımının uzun sürmesinin nedeni sanırım bu duvarlar o kadar güzel işlenmiş ki. Şimdi size detaylı olarak çekeceğim. Çok güzel. Ben burayı çok beğendim. Eğer buraya yolunuz düşerse mutlaka uğrayın ve birkaç kare edinin. Ben şimdi detaylı olarak size de göstereceğim. Yer döşemeleri bile oldukça güzel. Ortasında tam bu şekilde bir havuz bulunuyor. Küçücük bir süs havuzu. Her dört tarafı da bu şekilde kapılarla kaplı. Girişler aynı şekilde işlenmiş. Bu şekilde. Bu tarafta da sarayın her köşesi oldukça büyük bu şekilde avlulara çıkıyor. Gördüğünüz gibi oldukça kalabalık ve çok güzel. Şimdi e, Cema El Fena meydanına gidiyoruz. Buraya hem gündüz hem akşam geleceğiz. Çünkü gündüz ve akşam atmosferi çok farklı. E, bir çarşısı var. Sürekli e, turistik e, buranın yörelerine ait şeyler satılıyor. Çok da güzeller. Birazdan göstereceğim onu. E, bu meydanda ise yılan dans ettiren, maymun oynatan, sokak lezzetleri olan bayağı büyük bir alan. Bayağı meşhur burası. Çok meşhur. Şimdi oraya gidiyoruz. Hadi bakalım.
No. Diyor bize.
<laughs>
Evet. Ben sohbeti zahmet ya.
Çok güzel çantalar var bu arada. Deri çantalar zaten burada moda biliyorsunuz. Moda değil. Buranın meşhur. Modayı da evet.
Ya.
Hello. Fine. Thank you.
Good night diyor. İngilizce seviyor.
Şöyle hop, dar sokaklar, mağazalar. Bakar mısınız? Full yol boyunca bu şekilde ilerliyor.
Kameraman diyorlar sana. Şu pembe şapkadan almak lazım.
Oo, ay ben istiyorum.
Buyur baba. Geç.
Marakeş'in yöresel olarak en top noktasına geldik. Gündüz normalde çok kalabalık olmuyor ama bugün bile aslında çok kalabalık. İzlediğim vloglardan biliyorum. Nereden biliyorsun diye soracaksınız. Akşam ekstra ekstra kalabalık oluyor. Burada çok fazla sokak yemekleri var. Dediğim gibi meyveleri çok lezzetli olduğu için her yerde portakal suyu satılıyor bu şekilde. Gidebiliriz.
Merhaba.
Yaklaşık seksen tane büfe var burada. Her yer büfe. Biraz rahatsız ediciler. Her çeşit yemek var. Yöresel yemekleri var. Şurada bir tane kafa var. Anlamadım. Şurada bu geleneksel yemekleri tajin var. İlerleyebiliriz. Bakar mısınız? Selam. Salyangoz. Tadına baktım. Videoda zaten var. Burada denemeyeceğim. Bir kere yeterli benim için. Cemal El Fena alanında akşam bu kadar kalabalık işte.
Turkey.
Marakeş, Mojerella bahçelerinden herkese selamlar. Burası efsane bir yer. Marakeş'te gelmeniz gereken en güzel yerlerden bir tanesi. Fransız bir ressam Marakeş'in renklerini çok sevmiş ve buradan dört dekarlık bir arazi satın almış. Sonrasında buraya inanılmaz bir dekorasyon yapmış. Kaktüsler, ağaç çeşitleri, her şeyini muazzam yaptıktan sonra Yves Saint Laurent buraya gelmiş, çok beğenmiş ve burayı satın almış. Demiş ki ben öldüğümde küllerimi buraya serpin. Yan tarafında da müzesi var. Biz müzesini de gezdik. Fakat müzesinde fotoğraf çekmek, video çekmek yasaktı. Size orayı gösteremedim ama küçük çaktırmadan kesitler aldım. Instagram sayfasından onlara ulaşabilirsiniz, bakabilirsiniz. Orası da mükemmeldi. Bence burası gezilebilecek en mükemmel, en yani harika yerlerden birisi. Renk uyumu çok güzel. Bu renkleri zaten çok seviyorum ama artık daha da çok seviyorum. Şimdi size kısa kısa kesitler göstereceğim buradan. Mutlaka izleyin. Gördüğünüz gibi oldukça kalabalık. Hem video çekmek hem fotoğraf çekmek burada inanın çok zor. Sıraya giriyorsunuz artık. Bu şekilde çekebiliyorsunuz. Bahçeler, havuzlar mükemmel gerçekten. Mavi binanın çıkışı. İçerisi bu şekilde müze. Orada maalesef dediğim gibi fotoğraf çekmek yasak. Renklerin uyumuna bakar mısınız?
Bu fotoğrafın teması mavi.
Evet.
Ora bu arası.
Buradaki turumuz bitti. Gerçekten buradan çok zevk aldım. Gezmesi çok güzeldi ama çok sıcak. Akşamları çok soğuk oluyor ama gündüzleri aşırı sıcak oluyor. Ee, konuştuğumuzda ise bir hafta sonrasında artık daha da havaların e, ısınacağını söylediler. Biz tam zamanında gelmişiz buraya. En sonunda şurayı çekmek istiyorum size. Şöyle buranın kapanışını şu güzel renklerle sonlandırıyorum. Yves Saint Laurent Müzesi'nden çıktıktan sonra Yenişehir'i biraz turladık ve karnımızı doyurduk. Karnımızı bir A V M'si var burada. O A V M'de McDonald's'ta yedik aslında. Ee, şehir normal, hiçbir farklılığı yok ama eski şehir ve yeni şehir gerçekten birbirinden çok farklı. Ben şimdi birazcık tur attıracağım. Bu olduğum cadde, ana cadde, bütün mağazalar burada. Ee, yani en işlek ve en güzel caddesi burası ama bence çok da güzel değil. Şimdi biraz sizi gezdireceğim burada. Sonrasında ise akşam e, ünlü bir eğlence mekanı var. Birazcık değişiklik olsun dedik artık. Oraya geçeceğiz. Hadi gezelim Yenişehir'de. Starbucks, klasik A V M'si. Buradan düz gittiğinizde karşınıza mağazalar geliyor. H and M, e, Zara var burada. Bu cadde boyunca Yenişehir aslında. Düz gittiğimizde karşımızda kale kalıyor. Kalenin içerisinde de Eskişehir var. Sonunda Casablanca Havaalanı'na geldik. Uçuşumuz yaklaşık beş saat sürecek. Biraz da uçuşumuz gerçekleşecek. Umarım videolarımı beğenmişsinizdir. Ee, videolarımı beğendiyseniz beğen butonuna basın. Ve diğer videolarımı izlemek için lütfen kanalıma abone olun. Diğer videolarda görüşürüz. Şimdilik hoşça kalın.